YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ING Mobil sim kart bloke kaldırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeyi çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. ING mobil uygulamasından yardım istiyorum alanına tıklamanız gerekmektedir. İlk başta yapmanız gereken budur. Yani uygulama içerisindeki yardım kategorisini bulmalı ve burada sim kart bloke kaldırma seçeneğine tıklamalısınız. Buradan tabii ki sim kart blokünüzü ING mobilde kaldırabileceksiniz. Önemli olan ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Sim kart ile ilgili burada işte Sizlere sorulacaktır sim kart değişikliğini siz mi yaptınız diye. Bunları onay vererek sim kart blokerinizi kaldırabilirsiniz. Yani burada diyelim sim kartınızı değiştirdiniz ya da farklı bir operatöre geçiş yaptınız. Bu sebeple ING Mobile'de sim kartınız bloke hale gelebilir. Ekranda bahsettiğimiz aşamalarla birlikte sim kart blokerinizi buradan kaldırtabileceksiniz. Sadece tamam butonunu tıklamanız ING Mobile'deki sim kart blokerinizi kaldıracaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz açılan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımın sağlı abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.